Ama bugün dikkat ediyorsanız bir insana öğlen namazı kaç rekattır diye sorsan hemen 10 rekattır der. Hatta okulda hoca soru sorsa öğlen namazı kaç rekat, çocuk 4 rekat diye yazsa
Bırakın yani.
yanlış yazmış der ve şey yapar, not vermez. Bugün bu hale geldi. Yani öğlen namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı o önüne arkasına eklenen nafile kelimeleriyle. Nafile ne demek? Ek demek. Ama o ek asla gelmiş oluyor. Asıl hale getirilmiş oluyor. Dolayısıyla bu son derece yanlış bir uygulama. Neden son derece yanlış bir uygulama? Çünkü siz mesela birisine derseniz ki kalk yatsı namazını kıl. Kaç rekat? 13 rekat. Oo der. Ya 4 rekat kılsan olur mu ya? Olmaz der. 4 rekat olur mu kardeşim der bu defa size. Peki kılmadığın zaman hani kaza namazına müsaade edenlere kaç rekat kılmasını istiyorlar bunu?
Farzı sadece.
4 rekat kılarsan yeter diyor. Peki o zaman madem orada öyle diyorsunuz burada da deyin. Hadi 4 kıl kafi deyin. Şimdi onun için bizim yani çocuklarımıza, insanlara Peygamberimiz gibi emredeceğimiz sadece farzlardır. Diğerlerini de yine Peygamberimizin dediği gibi söyleriz. Bunları yaparsanız bak Cenab-ı Hak size cennette köşk veririm diyor. Zaten ayette de lealleke terda diyor şeyde. Taha suresi 120. ayette. 130. ayette belki razı olacaksın diyor. Şimdi şey içinde, teravih içinde Peygamberimiz ne yapmışsa onu yapalım. Bakın yani bugün insanlar namazın kıymetini şey yapmıyorlar. Yani farz namazlar gümbürtüye gidiyor. Halbuki herkes biliyor ki bir vakit farz namazı geçirdiğiniz zaman ömrünüzü teravihle geçirseniz bir anlamı olmaz yani. Bütün ömrünüz teravihle geçse bir vakit farz namazın yerini tutmaz. İnsanlar bunu bilmeli. Taşlar yerine oturmalı. Ha, medyada şurada burada sağa sola çekenler olur mu? Elbette ki olacaktır. Ama bizim mesela internet sitelerimize bakanlar buradaki bu endişeyi çok rahatlıkla görürler.